Sarkoidoz. Nedeni bilinmeyen, gerçekten 150 yıl önce falan tanı konulmuş bir hastalık. Hani keşfedilmiş bir hastalık ama hala nedeni bilinmiyor. Vakaların %90'ından fazlası akciğerler tutuluyor ve lenfatik sistem tutuluyor. Bu önemli. Yani %90'ından fazlası akciğeri tutuyor. Ancak tüm sistemleri de tutabilen bir hastalık. Hani kalbi de tutuyor, beyni de tutuyor, kasları da tutuyor. Yani aklına, yani böbrekleri de tutuyor. Aklınıza hangi sistem gelirse gelsin her tarafı tutabilen bir hastalık. Ama vakaların %90'dan fazlası akciğer ve lenfatik sistem tutuluyor. Sistemik granülomatöz bir immün sistem hastalığıdır. Granülomatöz hastalıkları anlatılıyor zaten. Bu kazeifikasyon nekrozu göstermeyen diye özellikle üstüne basıyoruz. Çünkü kazeifikasyon nekrozu gösteren hastalık, granülomatöz hastalık, aklımıza ilk gelen tabii ki tüberküloz. Tüberkülozla sarkoidoz birbirine çok sık karışabiliyor. O nedenle bu nokta önemli. Sarkoidozda kazeifikasyon nekrozu yok. Bunu bize patolog söylüyor. Ama tüberkülozda kazeifikasyon nekrozu oluyor. Çok çok nadir görülen bir hastalık. 100 binde 4 gibi. Genellikle 30 yaş civarlarında ve bayanlarda daha sık görülüyor. Tipik histopatolojik lezyonu biraz önce söylediğim gibi kazeifikasyon nekrozu içermeyen sıkı yapılı epiteloid hücre granülomları içeriyor. Bu granülomlar, hani granülomatöz hastalık ya, granülomlar epiteloid hücreler, dev hücreler ve lenfositlerden oluşuyor. Dev hücrelerde asteroid cisimcikler ve Schumann body cisimcikleri. Yani sarkoidoz hani klinik çok çeşitli olabiliyor. Semptomsuz olabiliyor, tesadüfen saptanabiliyor taramalarda. Akciğer filminde işte tarama yapılıyor, işe girişlerde ya da herhangi bir nedenle akciğer filmi çektirildiği zaman bilateral hiler laplar görülüyor. Yani tesadüfen saptanabiliyor. Bunlar genelde semptomsuz oluyor. Genel semptomlar ateş, halsizlik, terleme, kilo kaybı. Gördüğünüz gibi bütün hastalıklarda olabilecek şeyler. <clears throat> Bir de tutulan sisteme ait. Bu işte önemli. Eğer solunum sistemi tutuluyorsa solunum sistemi semptomları, yani öksürük, balgam, nefes darlığı gibi. Deri tutuluyorsa, biraz sonra şeklini göstereceğim. Buna eritema nodosum deniyor. Göz tutulumu üveit yapabiliyor. Özel bir ismi de var. Eritema nodosum, ateş, artralji ve bilateral hiler lap olduğu zaman Löfgren sendromu deniyor buna.
Yani bize sarkoidoz ya böyle tesadüfen geliyor. Hani biraz önce söylediğim gibi iş yerine işe girecek, akciğer filmi çekiliyor. Ya da işte ameliyat olacak, akciğer filmi çekiliyor. Bambaşka bir nedenle akciğer filmi çekiliyor. Kontrol amaçlı akciğer filmi çekiliyor. Orada bilateral hiler laplar görülüyor ve bize gönderiliyor. Ya da işte deride lezyonları oluyor. Dermatologlar tarafından bize gönderiliyor. İşte romatologlar tarafından bize gönderiliyor. Göz tutulumu oluyor, işte üveittir, bu işte sarkoidoz olmasın mı diye göz hastalıkları tarafından bize gönderiliyor. Genelde hep böyle dışarıdan gelen hastalar. Zaten nadir görülen hastalar. O yüzden genelde dışarıdan ya da semptomsuz olarak geliyor. Yani yaklaşım böyle olduğu için, bu kadar nadir görüldüğü için yaklaşım hani sende sarkoidoz var mı yok mu diye tabii yaklaşmıyoruz. Bir genel şey var. Hani ilk aklımıza gelen sarkoidoz olmuyor. Genel bir durum var. Hani akciğer filmi çekiliyor. Solunum fonksiyon testi çekiliyor. Hani hasta mesela başka yerlerden de gelse üveit olarak ya da eritema nodozum olarak. Bu arada şu şekli atladık. Bu basmakla solan, genellikle bacak ön yüzlerinde eritema nodozum bu. Basmakla solan böyle renk değişiklikleri oluyor. Tipik gerçekten. Yalnız burada granulomlar üremiyor. Yani şey yapılmıyor. Biyopsi sonucunda gelmiyor. Dermatolog bunu gönderiyor. Ha bu sende işte eritema nodozum bu. Sarkoidoz olabilir. Hadi bir göğüse gitti deniyor. Yaklaşım dediğim gibi hani tanısını koymak zor. Diğer tanıları dışlayacağız ki hani sarkoidoz gelecek aklımıza. Eğer dışarıdan geliyorsa güzel. Hani eritema nodozumu gördük. Sarkoidozu tararız artık. Ya da üveit, sarkoidozu tararız. Ama normal bir solunumsal semptomlarla geliyorsa, yani öksürük, nefes darlığı, balgam gibi şeylerle geliyorsa diğer şeyleri dışlamamız gerekiyor. Yani diğer şeyler işte bizim diğer hastalıklarımız, hani tüberkülozudur, pnömonisidir, işte astımıdır, koahıdır, onları dışlamam, akut bronşitidir, onları dışlamamız gerekiyor. Sarkoidoz şüphesi varsa akciğer filmi, solunum fonksiyon testi, bakın hem restriktif hem obstrüktif. Hani bu da belki TUS'ta falan çıkabilecek şeylerden olabilir. Hani hem obstrüktif hem restriktif patern yapan bir hastalık söyleyin dediğiniz zaman sarkoidoz aklınıza gelmeli. Karbonmonoksit difüzyon testi yapılıyor. Burada azalmış olarak saptanır. Tam kan, tam idrar tetkiki, ACE düzeyi. ACE düzeyi önemli burada. Sarkoidoz hastaları granulomlardan salgılanan bu ACE enzimi nedeniyle granulomların da aktif olduğunu gösterir. ACE yükselir. Gene idrar kalsiyumu, yani normal hem kanda hem de idrarda kalsiyum miktarlarına bakıyoruz. Bu da yine granulomların aktif olduğunu, hastalığın aktif olduğunu gösteren bir bulgu. Tabii EKG çekmemiz lazım. Hani kardiyak tutulum olduğu için. PPD yapılmalı. Niye yapılmalı? Biraz önce tabii kazeifikasyon nekrozu içeriyorsa tüberküloz dedik ama her zaman patologlar bize bunu söyleyemiyor. Granülomatöz enflamasyon diyor sadece bazen.
O nedenle tüberkülozla ayrım yapmak için PPD de yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz tüberküloz hastalarının yani %99'unda PPD zaten pozitif gelir. Tüberkülozla karşılaşmış kişilerde. Ama bakın sarkoidozda %85 negatif bir durum söz konusu. Rutin göz konsültasyonu yapılmalı. Ama biz sarkoidozun hani kesin net tanısını koymamız için bronkoskopi yapmalıyız arkadaşlar. Yani diğerleri hepsi şüphelendirilir. %100 sarkoidoz dedirmez. Ama biz bronkoskopi yapacağız. Bronkoskopide biyopsi alacağız. Özellikle patolojik olan yerlerden granulomları göstereceğiz. Kesin tanısı böyle konuluyor. Bronkoskopi yaptığımızda bir de bal da yapmamız gerekiyor. Bu bronkoalveolar lavaj da yapmamız gerekiyor. Normalde bu bal yaptığımız zaman lenfosit sayısının %15'ten fazla olması, normalde %5'ten azdır normal bir bal sıvısında. Yani normal bir insana bronkoalveolar lavaj yaptığımız zaman bal sıvısında %5'ten azdır lenfositler. Ama sarkoidoz hastasında %15'ten fazladır. Ve CD4, CD8 oranında 3,5'tan büyük olması gerekmekte. Çünkü bunu niye söylüyoruz? Hipersensitivite pnömonisinde de balda lenfositler fazladır. Ama CD4, CD8 oranı 1 gibidir. Yani bu iki hastalığın ayrımında da CD4, CD8 oranını kullanıyoruz. Sarkoidoz ve hipersensitivite pnömonisi arasındaki farkı anlamak için de. Sarkoidozda genelde CD4, CD8 oranı 3,5'tan büyüktür. Hipersensitivite pnömonisinde 1'dir. 1'e yakındır. Evet, ama asıl tanı dediğim gibi bronkoskopi, biyopsi yapacağız. O granulomları göstereceğiz. Söylediğim gibi uyumlu klinik olacak, radyolojik ve histopatolojik tablo olacak ve diğer nedenler dışlanacak ki öyle tanıyı koyacağız. Evet, evreleme kısmı sınavda da herhalde kolay olsun diye mi soruyoruz ya da yani genelde soruyoruz bu evreleme kısmını. Evre 0 normal akciğer grafisi ama bir şekilde sarkoidoz tanısı konulmuş. Hani ya gözden ya başka alınan yerlerden, biyopsilerden, başka lenf nodlarından, batındaki lenf nodlarından ya da beyin sarkoidozu, kardiyaksa bir şekilde tanı konmuş ama normal akciğer grafisi. Evre 1 bilateral hiler lapı var. <clears throat> Evre 2 bilateral hiler lap ve parankimal infiltrasyonlar var. Evre 3'te durum daha da ilerlemiş, parankimal infiltrasyonlar var. Evre 4 fibrozis. Evet. Büyük çoğunluk evre 1 ve 2'de. Normal derste olsak şimdi bunları kapatıp hep tekrar sorarız ama şimdi şey yapmayalım.
Evet, bu hastada ne görüyorsunuz? Bilateral hiler lap değil mi? Bayağı dolgun gözüküyor. Bu hastada da öyle. Bilateral hiler lapları görüyorsunuz. Aynı zamanda sanki parankimde de infiltrasyonlar var gibi. Yani böyle olunca ne oluyor? Evre 2 oluyor, değil mi? Şöyle olunca evre 1 oluyor. Yani sadece bilateral hiler lap olunca. Burada da bilateral hiler lap ve yine parankimde sanki böyle nodüler, retikülonodüler dansite artışları var gibi. Tabii biz böyle şey yaptıktan sonra hastayı böyle bırakmıyoruz. Yani bu durumu gördükten sonra tomografi istiyoruz. Tomografide hani net bir şekilde bu lapların büyüklüğünü, parankimde infiltrasyonlar var mı yok mu diye tespit ediyoruz. Buraya da baktığımız zaman lapları çok değerlendiremiyoruz ama gördüğünüz gibi parankimal infiltrasyonlar, bilateral parankimal infiltrasyonlar var. Evre 3, belki de evre 4 fibrozis evresi. Bu da hastanın, bir sarkoidoz hastanın tomografisi. Tabii hani bu alınan biyopsi sonucu sarkoidoz çıktığı için biz sarkoidoz diye koyuyoruz. Yani hani normalde bu filme baktığımız zaman bilateral infiltrasyonları olan, belki şurada kaviteleşmeye giden, yani bu ne olabilir? Viral pnömoniden tutun, normal pnömoni, bronkopnömoni, akciğer kanseri, tüberküloz, her türlü şey olabilir yani bu görüntü. Biz sarkoidoz olduğunu bildiğimiz için şey yaptık, paylaştık. Evet, durum böyle. Tedavi kısmı, spontan remisyon oldukça çok. Yani kendiliğinden iyileşebiliyor. Sadece semptomatik ve organ, yani her sarkoidoz işte tanı koyduk. İşte sende sarkoidoz var, hemen tedavi edeceğiz diye bir şey yok. Sadece ciddi semptomatik olan ve organ disfonksiyonu olanlara biz tedavi veriyoruz. Yani her hastaya tedavi etmiyoruz. Steroidler bazen deri üzerine, bu eritema nodozumda, işte göz içine üveit olduğu zaman ya da bazen inhale steroidler de faydalı olabiliyor. Yine eritema nodozum için non-steroid antiinflamatuar veriyoruz. Ama hani biraz önce ne dedik? İşte her sarkoidoz hastasını tedavi etmiyoruz dedik. Yalnız kardiyak, nörolojik, göz içi tedaviye rağmen cevap vermeyen üveit ve ciddi hiperkalsemi durumlarında mutlaka ve mutlaka tedavi etmeliyiz. Çünkü bunlar ölümle sonuçlanabilir. Mutlaka ve mutlaka steroid tedavisi verilmeli. Sarkoidozun da tedavisi steroid zaten. Şimdi Evre 0, biraz önce söyledik zaten. Evre 0 ve 1 tedavisiz izlem. Evre 2 ve 3 hafif semptomları varsa bakın yakın izle. Yani hani evre 3 ne dedik? Yani o kadar bilateral pulmoner infiltrasyonları var. Öyle olduğu halde bile hani yakın izliyoruz. Şikayetlerinde artma varsa tedaviye başlıyoruz. Ama hasta semptomatik, ciddi anlamda öksürüğü var, nefes darlığı var. Solunum fonksiyon testlerinde bozulma var. Bu hani organ disfonksiyonu demek. Hani solunum fonksiyon testlerinde bozulma önemli. Ve difüz infiltrasyonları, bayağı bir infiltrasyonları varsa bilateral tedavi etmemiz gerekiyor. Tabii evre 4 fibrozis tedaviye cevap vermeyebilir. Sarkoidoz hani 150 yıllık bir hastalık olmasına rağmen arkadaşlar gerçekten hem nedeni tam bilinmiyor hem de tedavisi tam oturmuş bir tedavi yok gerçekten. Çünkü hani o kadar çok fazla hasta spektrumu var ki, değişik hasta spektrumu var ki hani tedavisiz izlenen, kendiliğinden gerileyen, tedavi verilip düzelmeyen, sonra kendiliğinden gerileyen bir sürü böyle geniş bir spektrumda olduğu için tam böyle oturmuş böyle kılavuz bir tedavisi yok. Astım gibi, koah gibi. Ama tedavisi steroid. Tedavisini en az 6 ay vereceğiz. Bunlar net. <clears throat> Ve hastaya göre davranıyoruz. Biz genelde hani 1 miligram kilogram başlayıp 15'er günlerde bir kontrol edip duruma göre 6 aya kadar bu tedaviyi azaltarak devam ediyoruz. Evet. Bu da burada bitti. Senem, var mı sorun? Sorusu olan var mı? Dersimiz bitti arkadaşlar.
Yok hocam, sağ olun.
Tamam. Şöyle 3-5 ses, ayrı ses duyalım ya.
Teşekkür ederiz hocam.
Zaten.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.
Tamam, herkes buradaymış. Hocam. Eğer şu işler biter de sözlü sınavda görüşürsek seslerden tanıyalım bari. İrem, Çisem, başka kimler var? Başka sesini duyuran yok mu?
Murat var hocam, Murat. Murat.
Tamam.
Evde.
Sevde.
Aydın.
Aydın.
Meltem.
Meltem, Ege.
Merve.
Merve.
Rümeysa.
Hakan, Rümeysa. İyi, bayağı kalabalık.
Merve.
Merve.
Hocam.
Erdem.
Erdem. Emrullah sürekli gülüyor. O fotoğraf cansız herhalde. Tamam. Erdem. Başka? Yok.
Gülşah.
Gülşah, Zeynep.
Hilal.
Hilal.
Evet hocam, orada yanlışlıkla <laughs> Apple diye yazdı da değiştiremedim.
Evet. Tamam. Hilal Apple. Tamam. Öyle sözlü sınavda şey yaparsan öyle aklıma gelir. Evet.
Tamam hocam.
İpin.
Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler hocam.